مولاي قد نمت عيون.
Ömer radıyallahu anh dedim ya sekiz senede ezberlemiş. Onun oğlu Abdullah o Bakara suresini on senede ezberliyor. Yani babasından tevarüsen, miras olarak alıyor. Kur'an'ı geç ezberlemeyi. Bugün Bakara suresini ezberlemeye çalışsak ne kadar sürer? Uğraşsak, çırpınsak, yani en böyle tırnak içinde söyleyeyim I Q'su düşük olanımız ezberlese herhalde toplasanız bir beş altı ay, bilemedin bir sene olur. sekiz on sene nere, bir sene nere? Onlar sekiz on sene boyunca ezberlemeye çalışıyor, uğraşıyor. Biz bir senede ezberleyebiliyoruz. Nedeni? Biz Kur'an'ı onlar gibi anlamıyoruz. Onlar gibi okumuyoruz. Kur'an'ın vaat ettiklerine onlar gibi yaklaşmıyoruz. Onlar, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh diyor ki, sen Kur'an'da ya eyyühellezine amenu şeklinde bir ibare durursan dur, geçme, dur. Bu ya senin hayrına, yani ya senin için bir şey emreden, senin hayır kazanabileceğin bir şeydir, yahut da senin şerrinedir. Yani senin sakınman gereken bir münkeri işaret eder diyor. Ya eyyühellezine amenu deyince duracaksın. Dikkat edin, böyle okuduğunda bitmiyor. Böyle okuduğunda, yani Kur'an'ı kendin için emr-i maruf nehyanil münker olarak okuduğunda bitmiyor. Hemen geçemiyorsun. Üzerinde durman gerekiyor, takılman gerekiyor. Öyle bir hale getiriyor ki adamı, ben kimi insanlarla karşılaştığımda beti benzi atmış adamın. Adam ayet okumuş, okuduğu ayet adamın şeklini şemalini değiştirmiş. Ben bugün yansımalarını görüyorum. Adam şu kadar zamandır ben bu ayetten ileri gidemiyorum. Kur'an'da bir ayete rast geldim. Vallahi bu ayet beni şu kadar zamandır, üç haftadır, beş haftadır bu ayet beni ileri geçirmedi diyor. Öyle ki ben müşahhas bir örnek vereyim. Birisini biliyorum. Yakinen tanıdığım adam altı ay boyunca Kur'an'da ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ diye başlayan ayette takılı kalıyor. altı ay boyunca Kur'an açıyor. altı ay boyunca geliyor, o ayeti okuyor, düşünüyor, tefekkür ediyor, ağlıyor. Sonra Kur'an'ı kapatıyor, tekrar geliyor. Bu sahabeden bugüne kadar Müslümanların hep uyguladığı bir yöntemdi. Bugün de elhamdülillah uygulayan, bu şekilde Kur'an anlamaya çalışanlar var. Kur'an okumak derken, Bakara suresini konuşmak derken bizim kastettiğimiz de bu. Yani ayetleri hızlı hızlı geçmek değil. Ayetler üzerine uzun uzun konuşmak değil. Ayetlerden bize ne kaldı? Bize ne kalıyor? Bunun muhasebesini yapmak. Bu ayetlerden bize bir şey kalacak. Eğer kalmıyorsa, Muhammed İkbal Rahimehullah öyle söylüyor. Şayet Kur'an okuduğun ayetler sana yeni baştan nazil olmuyorsa, okuduğun her ayet sana tekrardan inmiyorsa, Resulullah Aleyhisselam'ı hani Hira'da indi, onu bir şok etti ya, seni şok etmiyorsa ne Zemahşeri'nin keşşafı ne de Razi'nin tefsiri sana kifayet etmez. Senin için işe yaramaz diyor. Bunu söyleyen, Kur'an'ı anlayan, Kur'an'ın mesajının farkında olan birisi. Zemahşeri'nin keşşafını okumak müthiş bir şey. Müthiş bir birikim. Razi'nin tefsiri Müslümanların en çok müracaat ettiği tefsirlerden birisi. Onu okumak, onu anlamak, Kur'an'ı anlamak olmuyormuş. Kur'an ayetleri sana yeniden nazil olmuyorsa bunlar işe yaramıyor. Siz bunu biraz daha güncelleştirin, Türkçeleştirin. O Kur'an'da okuduğun o ayetler, öğrendiğin, sürekli ezber yaptığın ayetler, geceye gündüz telaffuz ettiğin ayetler sana yeniden nazil olmuyorsa, sana bir şeyler emretmiyor, seni bir şeylerden sakındırmıyorsa, vallahi sen Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirini okusan, Seyyid Kutub'un tefsirini su gibi içsen bir işe yaramaz. Televizyonda açsan, hocalardan birilerini dinlesen, hüngür hüngür ağlatsalar seni bir işe yaramaz. Bu Kur'an sana bir şeyler getirecek. Sana bir şeyler bırakacak. Okuduktan sonrasında sende bir şeyler kalmalı. Ki Resulullah Aleyhisselam buna işaret ediyor. Allah'ın benim ile gönderdiği vahiy bir yağmura benzer. Yağmura benzetiyor. Öyle ki o yağmur kimi topraklara yağar, kimi topraklara isabet eder. O toprakta çalılık büyütür. Kimi topraklara isabet eder, o toprak o yağmuru ne içine alır ne dışında tutar. Kimi topraklara isabet eder, o yağmur içine almaz fakat dışında tutar. Yani taşların üzerinde gözenekler oluşur ya, yahut yağmur yağdığında görüyoruz. Üzerinde, toprağın üzerinde biraz su birikintisi olur. Böyle olur diyor. Allah'ın benimle gönderdiği vahiy işte budur. Vahye karşı insanların konumları böyledir. Bize düşen hem içine almak hem de dışarı yansıtmak. İçine almak tek başına yetmiyor. Dışarı da yansıtmak gerekiyor. Dışarı yansıtmak amel-i salihat olacak. Salih ameller ile olacak. Dışarı yansıtmanın şekli bu.
مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين.